Arkadaşlar hepinize merhaba. Daha önce sizleri ön bilgi olarak bilgilendirdiğim Ahmet Tekel Usta'nın üretimi makinelerin Murat Tepe Usta'nın üretmiş olduğu profesyonel çelik başlık takımları ve benim hadde yüzüğümün adapte edilerek dört bin yüz kırk namlu çeliğinden vaktinde üretmiş olduğum performans ve neticelerini burada görüyorsunuz. Videoya geçeceğiz. Bütün açıklamalar, hataları, doğruları ile açık net şekilde burada. Evet arkadaşlar, merakla beklediğiniz Ahmet Usta'nın profesyonel modifiyeye çevirdiğim Murat Tepe Usta'nın çelik başlık takımlarıyla gördüğünüz gibi çelik başlık takımları dört parça olup yıldızları sekizli yıldızlar aşağıda, yoğunluk altılı yıldız kullandığımız için altılı yıldızlarla makineler kalibre edildi. Aynı zamanda haddeleme yüzükleri benim vaktinde dört bin yüz kırk namlu çeliğinden üretmiş olduğum hadde yüzüklerine çevrildi. Bunlar pens ayarında haddeleme yapıyor ki yaklaşık dört dönem halinde iki bin tane bunlardan on iki, yirmi ve otuz altı olarak kalibreler üretmiştim. Bir tane geri gelmediği gibi bunu üretirken kullanmış olduğum teknoloji ve e, hassas ölçümler neticesinde pens ayarında muazzam haddeleme yapıyor. Yine çok yoğun bir talep var o yüzüklerin üretilmesi için. İleriki dönemde bakacağız ama günümüz şartlarındaki her şeyin fiyatının delirdiği noktalarda neyin ne hale geldiğini biliyorsunuz zaten. Bugün neye mal edeceğiz bilmiyorum ama sadece ısıl işlemci yüz elli lira adet başına istediğine göre mantıksız görünen rakamlara çıkacak. Belki dört beş yüz liralara çıkacak ama e, yapacak bir şey yok. Çünkü yani düşündüğünüz zaman e, lavaboya gittiğinizde ufak su için beş lira yazıyor, bazı yer on lira yazıyor. Bu kadar bir hale geldi. bir liramızın devlete maliyeti, metal maliyeti baskısı iki lira olmuş durumda, gazetelerde haber geçiyor. Güncel hepiniz her şeyi biliyorsunuz. Detaya gerek yok. Ben makinelerde ince ayar ve test hazırlıkları bitirdim. Ve biz böyle mikron hesaplarıyla, ince hesaplarla nasıl çalışıyoruz? Görülmemiş, duyulmamış bir de şov çekeceğiz. Millet bir makineyle kapatamıyor. Biz dört tane makineyle değişik değişikle kapatacağız. Şimdi bana bu işlemler için makineler sabit değil. Sağ olsun Aydın abime rica ettim. Geldi. Telefonu kendisine vereyim.
Şimdi burada ben test kapatma yaptım. Buralarda fişekler hazır. Şöyle bir fişek sizlerle kapatalım. Yani öyle fişek makinesinin yanında e, fişeğe tutup resim çekiyorlar. Nasıl ne kapatıyor? Şimdi kolları sonuna kadar vuruyoruz stoper. Makine demek kendi başına makineliğini yapması için kapatma ayarını, ara kesmenin yine öyle sonuna kadar kolu vuruyoruz. Hepsini eşit basınç için bu çok önemli bir ayrıntıdır. Aynı zamanda da son kapatma. Şöyle bakıyoruz makineden çıkmış fişeğin durumuna. Altında bir kırma yok, ezme yok. Gördüğünüz gibi bu vaziyette bir kapatma yaptı. Bunların ince ayarı bitik. İkinci makineye geçelim. Bunda bakalım yine şöyle. Bu makinemiz ne yapıyormuş? Mikronla ayarlandıkları için hepsi aynı kaliteye sahip. Öyle hisle, yok el yordamıyla falan makine kapanmaz. Adamlar biz işten anlamıyoruz, makine yapamıyoruz demiyorlar. Yok histen makine kapatacaksın el yordamıyla. Makine dediğin bunlardır. Bir makine bu şekilde kapatır. İkinci makineden de çıkan fişeği görüyoruz. Üçüncü makinemize geçelim. Şöyle. Bir de buna bakalım. Hepsi birbirine mikron ile milimetre bizim için çok büyük bir ölçü değeridir. Şöyle. Bu da bu makineden çıkanımız. Öyle makinenin yanında fotoğraf tutup neyle kapanmış neyle kapanmamış bellisiz gibi işleri ben sevmem. Her şey böyle açık net gözünüzün önünde olacak. Dördüncü makineye geçiyoruz. Bunun da altında karton da yok, daha çok kayıyor. Yine kolu dibine kadar korkmadan vurduk. Fişeği yerine oturtturamadığımız için bunu parçaladık. Bu benim hatam oldu. Maalesef başla oturtturamadım fişeği. Hem çekim yapılıyor hem takip ediyorum. Şöyle kolu dibine kadar vurduk. Tekrar aşağı indirdik. Kolu bir daha vurduk. Dördüncü makinede son kapatmaya aldık. Bu da bu makineden çıkan fişeğimiz. Direkt tüfekte çalışacak gibi. Şimdi görülmemiş, duyulmamış bir başka test yapalım. Millet bir makineyle bir fişek kapatamıyor. Biz dört makineyle bir fişek kapatalım. Yani birbirine o kadar kalibrasyon, ince hassas ayar ve parça kalitesi mevcut ki burada. Şimdi bu makinede Ön kesmemizi yapalım. Ya bunu yerine takamadım, yine bunu da kırdık. Şurada bir fişeğimiz kaldı. Şu makinede bir ön kesmemizi yapalım. Şu vaziyette. Şu bir. Sonra öbür makinede ara kesmemizi alalım. Sonra bu makinede son kapatmamızı yapalım. Hepsinde kolu gördüğünüz gibi vurarak ve neticeyi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle çekim yaparken hem anlatmak hem şey yapmak zor oluyor. Şuradan şu fişekleri değiştireyim. E, kovanları çekime devam edelim. Kısa bir durduralım. Şu yanlış yerleştirip ezdiğim fişekleri, şunları ezdim. Durduralım, bunları kovan değiştireyim. Evet, sizleri bekletmemek için kovanlarımızı değiştirdik. Şu başlığı hem çekimi yaparken hem kameraya dön hem makineye dön. Kırdığım iki fişeği de yeniden sizlerle kapatalım. Şöyle bir Aydın abime vereyim telefonu. Şöyle bir bakalım. Bu sefer de makineye dikkat edin. Bu makinenin altı da çok kaydığı için daha biraz müşkülatlı oluyor. Fişekler de atılmış olduğundan biraz sıkıntı. Kolu sonuna kadar vurduk. Bu ön kesmemiz. Diğer makineye geçtik. İkinci makinede ara kesmemizi yaptık. Üçüncü makinemize geldik. Burada da son kapatmamızı yaptık. Makine böyle olur. Fişeklerin altında gördüğünüz gibi bir kırılma, bozulma, herhangi bir problem yok. Direkt tüfekte çalışacak gibi. İkinciyi de tersten gidelim. Şu makineden bakalım. Şöyle bir kolu dibine kadar vurarak, öyle his falan değil. Makine düzeni böyledir. Öbür makinede ara kesmemizi çekelim. Şu vaziyette kolu vuralım. Ve bu makineyi alalım. Bir daha kolu vurarak şöyle son kes, son kapatmamızı da yapalım. Kovanımızda ne bir kırılma ne bir ezilme. Gördüğünüz gibi fişek dolum makinesi böyle olur. Böyle yapılır. Böyle kalibre edilir. Bir fişeği bir makineyle kapatamayanlar şunun hesabını yapsınlar ki bunlar da bu makinelerin ilk doldurduğu fişekler modifiye ve ince ayar sonrasından gördüğünüz gibi yan yana getirelim.
Yan yana gelmiş hallerini de görüyoruz. Bunların kovan ucunu yağlayıp şimdi kendi ütülemelerini de size gösterdikten sonra bu videoya son vereceğiz. Arkadaşlar akülü matkabımızı makineye bağladım. Başlıklar hep Murat Usta'nın başlıkları çıktığı için hepsi aynı şekilde kapatıyor. Ben onları makineye ayarlarken test ettim. Zaten bunların özellikle bir ayarı yok. Bunlar yerine oturduğunda e, kendim zaten testlerini yapıyorum. Hepsi tek tek denenmiş durumda. Bu arada bazen eski parçalarını soruyorsunuz. Herkesin her vidasına kadar geri gönderiyorum. Ahmet Usta'nın orijinal parçalarını da istediğiniz an makineyi orijinal durumuna çevirirsiniz. Kovan uçlarını daima yağlıyoruz yanmaması için. Ütüleme ismi üstünde. Şöyle Aydın abime tekrar telefonu vereyim. Şunda bir ütüleme yapalım. Ben birini ütüledim. Bu makinede ütülendi. Şöyle Murat Usta'nın bilindik radyosları, şeyleri. Birçok arkadaşımız şu hatayı yapıyor. Ütülerken kola aşırı baskı veriyorsunuz. Yani bir masa matkabı performansını buna benzer düzenden e, alamazsınız. Fakat adam muslukla, mengeneyle saçma sapan aletlere matkap paraları isteyenler var diye isyan ediyorlardı. Ahmet Usta size böyle ekonomik, ülkemizin de en ekonomik makinesi böyle bir çözüm buldu. Buyurun. Bu da ütülenmiş hali. Radyos. Bir tane daha yapalım. Bu ütülenmeden önceki hali. Bir de ütüleme sonrasına bakalım. Böyle de olumsuzlukları olabiliyor. Maalesef makinelerin sabitlenmesi lazım. Şunda yine ütüleme sonrası ve radyosu görüyoruz. Bunlar kolay işler değil. Geniş zaman istiyor. Bizim işimiz gücümüz bunlar değil. Sizlerin sırtından geçinmiyoruz. Boş zaman buldukça ki benim genellikle pazartesi ve cuma günlerim, kabus günlerim çok yoğun oluyor. Bunları böyle yan yana koyduğumuz zaman ütüleme yaparken dikkat etmeniz gereken eşit basınçla bastırın. Çünkü başlıklar çok güçlü başlıklar Murat Usta'nın. Yani bunu siz boş bir kovanı metale kadar bassanız gidiyor. Bu yüzden bunlara dikkat etmeniz lazım. Yani şu çekimleri bile yenileyecek zamanımız yok. Aydın abime teşekkür ediyorum. Ahmet Usta'nın modifiye sonrası neticeleri bunlar.
Bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Hepiniz bir şekilde merak ediyor, soruyorsunuz. Arkadaşlar, işimiz gücümüz bunlar değil, sizlerin sırtından veya bunlardan geçinmiyoruz. Sizler gibi bir avcıyız. Zaman buldukça yine elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce dostlarımıza, özellikle yeni başlayanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani uzun bir zamandan sonra bu modifiyelere yeniden başladık. Artık ihtiyaca göre hareket edip yetiştirmeye çalışıyoruz. Görüşmek üzere.